Bu da E C M W F'in e, ay sonuna kadar otuz Aralık yılbaşına kadar olan kar birikimi. Kuzey ve doğu kesimler, özellikle Doğu Anadolu'da ay sonu ve Ocak ilk günleri yoğun kar yağışları var. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde de kar etkili. Batı Karadeniz, Orta Karadeniz iç kesimleri kuvvetli. Kıyılarda da şöyle bir üç beş yedi santim aralığında kar geçişleri var. İstanbul'dan Batı Karadeniz hattına doğru böyle bir ihtimal de var. Ama çok sahillere tutacak gibi durmuyor ama gene de bir sürpriz yapabilir. Sürpriz yapabilir. Bu ay sonuna kadar, Ocak hariç burada Ocak yok. Ocak yok, sadece Aralık sonuna kadar. Yani yılbaşı gecesine kadar diyebiliriz. İşte İç Anadolu'nun böyle Konya çevreleri, Karaman arası bir biraz daha güney çevrelerinde ve Torosları ve Kuzey Akdeniz'in kuzey çevrelerine doğru biraz etkili kar geçişleri var. Bu bölgelerde İç Anadolu'su, Sivas Kayseri hattına böyle Erzincan'a doğru Tunceli, oralarda biraz daha yetkin kar bekleniyor. Ama Doğu Anadolu'nun merkezleri de merkezleri de şehir merkezleri de yoğun kar bekleniyor. Diğer bölgelerde de zaman zaman karlı karışık da olsa orada da kar şeklini alacak. Özellikle e, Sivas, Kayseri gibi daha düşük rakım Doğu Anadolu'ya göre biraz da düşük rakım olduğu için zaman zaman karlı karışık olsa bile bu ilerleyen zamanlarda, yani yirmi dokuzunda başlasa otuz ve otuz birinde Aralık burada da kar yağışları hemen hemen bu miktara yakın, merkezlerde de yirmi santim ve üzeri, Doğu Anadolu otuz santim, kırk santimi at, aşan yerler var, yüksek kesimler. Ama merkezlerde yirmi beş ila otuz beş santim aralığında kar bekleniyor. Doğu Anadolu'nun hemen hemen çoğu Hakkari, Bitlis, e, Muş, Erzincan hattına doğru Bingöl çevreleri de Malatya arası. Buralar biraz daha baş, başı çekiyor, başı çekiyor. Ondan sonra Erzurum çevrelerinde de yirmi santim civarında kar bekleniyor. Bu Aralık sonuna kadar olan kar birikim E C M W F'in yapay zeka destekli oluşturduğu tahmin ve bu şekilde. Herkese iyi akşamlar dileriz.